Evet millet, Abi Kaç Basıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün alışık olmadığınız yerdeyiz, arabadayız. Ve sorun bakalım niye arabadayız? Sebebi burada.
Sebep değil sonuç.
Hanımefendi arabayla gitmek istiyormuş. Şu an Kapadokya'ya gidiyoruz. Yaklaşık bakalım 1 saat 18 dakikalık bir yolumuz kaldı. Arabamız gayet sağlam, taş gibi. Taş gibi sorunsuz, sualsiz gidiyor. Araba
Güneşte yanıyorum.
hakkında ne düşünüyorsun bakalım?
Araba çok iyi.
Mükemmel.
Zaman zaman bizi titretse de.
Değil mi? Yani öyle şeyler olur.
Yani çok şükür yolda kalmadık henüz.
Gideceğimiz yeri biliyor musun?
Bilmiyorum, sürpriz.
Aynen, gideceğimiz yeri bilmiyor, sürpriz. Ama ne yalan söyleyeyim, ben de bilmiyorum. Bana da sürpriz. Evet gençler, böyle arabada da vlog olmuyor ya böyle. Motorda böyle bir action action falan filan böyle. Ne yapayım, şu tarlaya gireyim mi? Biraz şey olsun, cross olsun.
Hayır. Sevmiyorum.
Gireyim mi tarlaya?
Güzel böyle rahatız.
Ya gazımızı 220 liraya fullledik. Vallahi elim ayağım titredi ya. Böyle 200 lira, 220 lira mıydı ya? Eskiden daha ucuzdu benim bildiğim. Ben 100 liraya falan fulliyordum. Demek ki eskiler eskide kaldı.
Ay. Bence de eskileri eskide bırakalım.
Otele gittiğimiz zaman da oteli bayağı çekeceğiz. Bir övdüler. Ben internette çok araştırdım. Yani yere sordum. Birçok kullanıcı yorumu okudum. Oteli bayağı övüyorlardı. Bakalım nasıl bir yermiş. Gittiğimiz zaman hep beraber göreceğiz. O zamana kadar bir saat sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, yine bir su ekleme çalışması. 50 kilometrede bir durup su ekliyoruz. Sebebini ben de bilmiyorum.
35 kilometre kalmış. Araba kullanmak hiç keyifli değil. Motorumu acayip özledim. Şu an şurada gördüğüm bütün dağlardan, bayırlardan böyle cross'la çıktığımı hayal ederek zaman geçiyor. Yoksa zaman hiç geçmez.
Öyle mi?
Yok. Yok hani yolculuğu.
Sıkıldın yani benle.
Hayır, arabayı sevmiyorum bebeğim. Seninle alakası yok. <laughs> Şşt, tarlaya girerim, benim asabımı bozma.
Sıkılmışsın benle yolculuktan.
Hayatım senden değil, arabadan sıkıldım. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, şimdi otele geldik. Otelimiz HELİKE Otel. Şöyle gösterelim. Vadi manzarası gerçekten efsane. Şimdi otelin içine girdiğimiz zaman yine çekim yapacağız. Evet arkadaşlar, otelimize geldik. Efsane bir manzarası var. Şöyle bakmak gerekirse, Allah tam olarak nereye bakıyor bilmiyorum ama şöyle gördüğünüz gibi neredeyse bütün Kapadokya'yı görebiliyorsunuz durduğunuz yerden. Gerçekten çok güzel. Şöyle oturma yerleri falan koymuşlar. Ama manzara inanılmaz güzel çıkıyor şu anda. Otelde sadece biz varmışız. Başka hiç kimse yokmuş. <laughs> Yani bütün oteli kapattık gibi bir şey oldu. Şimdi odamızı göstereyim. Hep beraber bir odamıza gidelim. Odamız da güzelmiş. Arabamız hemen kapımızın önünde. Otelde yalnız olmak çok tuhaf bir duygu. Başka hiç kimse yok. Zaten çok az bir odası varmış galiba. 12 odası falan varmış. Bizim kalacağımız yer. Şöyle bir göstereyim. Kalacağımız yer şöyle. Etrafta gül yapraklarımız var. Şöyle. Şöminemiz var ama yanmıyormuş galiba. Odunlarımız şeymiş ama ayarlarsak yakabiliriz bence. Buradan çekelim. Ve manzaramız da yine camdan bakıldığı zaman sabah 6'da kalkın dediler. 6'da kalkınca manzarayı daha iyi görebiliyormuşuz. Şu 6'da kalkacağımı hiç sanmıyorum ama. Evet. Odayı beğendin mi?
Şimdilik güzel görünüyor, bakalım.
<laughs> Şimdi güzel görünüyor, bakalım.
<laughs> Yarın tekrar yorum yaparım.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi sonra biraz gezmeye çıkacağız. Gezdiğimiz zaman yine konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Bir şey kalesine geldik ama fazla rivayetler var ne kalesi olduğuna dair. Harbiden manzara efsane. Şöyle bir kaleye geldik. Yani eğer Kapadokya'ya gelirseniz buranın ismi neydi? Uçhisar mıydı? Uçhisar'a kesinlikle gelin.
Bizim otelimiz aynen şurada bak gözüküyor. Şöyle bir kale varmış ama o kaleye çıkmak ister miyiz tam emin değilim. Manzarası harbiden çok güzel. Şimdi şu buranın içine girmeye çalışacağız. Bakalım girebilecek miyiz? İnşallah bu da topukluları giymiş. Taşta yürüyemiyor.
Ben rahatım.
Hatta hep beraber girelim madem vlog çekiyoruz. Sanki böyle kafamda şey gibi olsun. Kamera varmış gibi olsun. Orası kalabalıktı bak. Burası biraz daha sakin.
Aa, güzelmiş burası.
Şimdi buradan bir yere çıkıyor mu? O hala gidiyor.
Hmm.
Yok zaten bir şey yokmuş.
Ay kale kale bu kadar mıymış?
Yukarılarında bir şeyler vardı. Ha, oraya büyük ihtimal buradan çıkılıyor. Kapatmışlar. Evet millet. Şimdi Uçhisar'dan çıktık. Aşıklar Vadisi'ne doğru gidiyoruz. Benim
Uçhisar Kalesi diye değişik bir kaleye götürdü. <laughs> Olsun, burası da kale dedi.
ya kale kale. Evet gençler, şunu sadece insanların derdi var. Şurada görüldüğü üzere. Dostum söyle ne derdim var, çözelim hemen. Harbi şöyle bir resmin oldu mu hiç? Vallahi benim hiç böyle bir resmim olmadı. Manzaraya karşı uzanırken. Evet gençler. Şu anda Aşıklar Vadisi'ndeyiz. Benim elimde bir şey olduğu için benden bir şey isteyeceklerdi. <laughs> Sonra isteyemediler.
Hı.
Bizi çek, bizi çek diye.
Birileri de bizi çekse.
Evet. Aynen onu da halledeceğiz.
Abla bu kaç basıyor? Teyze. Motovlog.
Evet. Güneş batınca manzara daha güzel belli oluyor.
Aynen.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Tam gün batımını izleyeceğim.
Buradan sonra sadece gideceğimiz bir yer var.
Neresi?
Yani artık şey oluyor, karanlık oluyor yani.
Ha.
Şöyle bir baksak. Harbi efsane. Şimdi bir fotoğraf zamanı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle birazcık ışık açalım.
Şu anda suyumuz yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Şöyle şöminemizi yaktık. Harbiden çok güzel oldu. Otelden acayip memnun kaldık. Bir de şu anda otelde kalan tek kişi biziz. Otelin sahibi bile gitti yani. Bize ikram şarap verdiler. Allah. Harbiden otele bayıldık. Eğer bu taraflara gelirseniz kesinlikle önereceğim bir oteldir. O zaman herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş balonlar kalkmaya başlıyor şu anda. Manzarası gerçekten efsane.
Evet arkadaşlar, otelin kahvaltısı. Şöyle gösterelim. Gözleme mi bu?
Hı hı.
Gözlememiz geldi, menemenimiz geldi. Şöyle güzel bir manzarada. Asıl güzel manzara bu zaten. Ama ikinci güzel manzarada yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda oteli geziyoruz. Burada bir çimlik var. Burası havuz olacakmış ileride büyüyünce. Otelin diğer odalarına bakacağız. Burada mağara odalarımız varmış. Ben burayı görmüştüm yani.
Aa, burası da güzelmiş ya.
Yatak değil, oraya han köşesi gibi bir şey düşünüyoruz.
Ha.
Tam hazır değil yani. Söylediğim gibi de odalar tamamen hazır değil şu anda.
Abi. Çok güzelmiş burası. Ha. Şimdi bölgenin en büyük odasına gidiyormuşuz.
Burası balayı odamız. İkinci balayı odamız yani.
Aa, burası da güzelmiş.
Arkadaşlar burası da balayı odasıymış.
Buraya da mesela han köşesi düşünüyoruz. Ya buranın da eksikleri var birkaç tane.
Evet.
Biraz korkunç.
Sol tarafta oturma odası var, sağ tarafta banyosu.
Oturma odası ama harbiden çok güzelmiş. Hadi bakalım. Burada da jacuzzi'miz var yine.
Burada mesela dikkat ettiyseniz oturma odasında eski yazılar var.
Yo, ona bakmadık.
Hemen şöminenin üst tarafında var. Bu tarafta var. Yani onu bayağı dokundurmamaya çalıştım.
Eski yazılar aynen. Şunları diyorsunuz.
Osmanlı'da.
Osmanlıca yazıların olduğu.
Hemen yukarıda da var. Şöminenin üst tarafında.
Harbiden işleme.
Bazısını ustalar mahvetmiş yani.
Aa, yukarıya bak.
Orada bayağı. Keşke o gelmeden şuradan bir arsa alsaydık. Ama burası harbi han gibi yani.
Mesela bu odanın avlusuna şey düşünüyoruz. Havuz düşünüyoruz.
Yapılabilir ya.
Hamam oda dediğimiz de burası.
Hamamlı odamız aynen, bunu internette bayağı gördüm. Evet arkadaşlar.
Aa, sıcak zaten bura.
Hamamlı odamız da burası. Ama burası bildiğin kocamanmış ya. Kaç kişilik burası? 4 aile mi yoksa 3 kişilik?
3 kişilik. Normalde bunların hepsi önümüzdeki sene değişecek yani. Full 2 kişilik olacak tüm odalar.
Aynen daha mantıklı. Şu şimdi şunlar çift de şu. Aynen internette gördüğüm şey buydu. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir Osmanlı hamamı var. Gördüğünüz üzere. Aynen. Allah çok güzelmiş burası. Evet arkadaşlar. Kamerayı birden yüzüme çeviriyordum. Senin yüzüne çevireyim. Beğendim mi? Beğendin mi bakayım oteli?
Evet, güzel. Beğendim.
Önerir misin?
Öneririm, gelebilirsiniz.
<laughs> Girebilirsiniz. İzin veriyorum, girebilirsiniz. Tamam hadi.
Zaten en yüksek yeri buraymış.
Aynen.
Buranın.
Bunun daha üstünde bir şey yok. Şöyle. Daha zaten yol var orada. Oteli daha yeni keşfettik ya. Bu arada arkadaşlar oteli bizi yalnız bırakıp gittiler. Yani bütün otel bize kaldı. Yani bildiğin kendimi otel sahibi gibi hissettim birazcık. Harbi böyle bir Evet millet. Otelimizden çıktık. Şimdi Ankara'ya doğru dönüyoruz. Geçerken Aşıklar Vadisi diye bir yer var. Dünkü Aşıklar Tepesi'ydi galiba. Bu Aşıklar Vadisi. Manzaramız efsane. Yine bir Ankaralı var yine. Şöyle göründüğü üzere. Evet. Beğendin mi Aşıklar Vadisi'ni?
Evet. Sen beğendin mi aşık?
Niye, sen aşık değil misin lan?
Hadi fotoğrafımı çek.
Sevgilinin bir numaralı görevi fotoğraf çekmek. Evet arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir dilek ağacı gördük. Bakalım deprem olmasın yazılmış. Merve'ler, Havvalar, Uğurlar, Elif Burak. Allah çok güzelmiş ha. Şöyle bir nazar boncuklu bir ağacımız var. Çok güzel yapmışlar buraları ya. Yani eğer gezmeye gelirseniz kesinlikle Aşk Vadisi'ni, Aşıklar Vadisi mi? Aşk Vadisi mi? Aşk Vadisi'ymiş. Şöyle bir salıncak kapısı var. Ama bu da sallanılmıyor herhalde. Şimdi şuradan bir bakalım. Çok karanlık çıkıyor ama. Kapadokya, meleğim, neşe, huzur. Evet millet, Kapadokya'ya gittik, gezdik, yedik, içtik, eğlendik. Şimdi Ankara yoluna doğru gidiyoruz. Ankara Niğde otoyolundayız. Hem de bir kapanış videosu yapalım dedim. Evet prenses, nasıl tatilimiz?
Gayet güzeldi. Tavsiye ediyoruz. <laughs> Evet.
Tavsiye ediyoruz. Otelin ismi neydi?
Helike.
Helike Otel, aynen.
Evet. Güzeldi.
Bayağı ilgililer.
Evet. Gidebilirsiniz.
Aynen, gittiğimiz yer, kaldığımız tuvaletleri falan temiz.
Evet. Bu dönemde özellikle temizlik önemli.
Bir de otelde az kişi var.
Hiç kişi var.
3 kişi var. O zaman kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim. Eğer Kapadokya'ya uğrarsanız kesinlikle Helike Oteli'ne uğramayı unutmayın. Söyleyeceğim bir şey var mı?
<laughs> İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.